Karşınızdayız. Sayın seyirciler, Ankara bugün Cilvegözü sınır kapısındaki patlamayı konuştu. Meclisteki partilerin grup toplantılarının ana gündemi Cilvegözü sınır kapısında patlayan bombaydı. C H P ve M H P genel başkanları patlamaların A K P'nin Suriye politikasının sonucu olduğunu belirtti. Hükümete yüklendiler. Erdoğan'ın gündeminde ise C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun Sosyalist Enternasyonel toplantısı vardı. Erdoğan C H P liderine Enternasyonel'deki Suriye maddesi üzerinden yüklendi.
Tebrikler. Suriye'nin eli kanlı diktatörü, yetmiş bine yakın masumun katili eminim ki C H P'ye minnettar olmuştur.
Defalarca uyardık. Birisine bir şey yaparsan, haksızlık yaparsan bir gün döner bir başka haksızlık seni vurur.
Başbakan kimi kandırmaktadır? B D P ile köşe kapmaca oynamasının, yalandan manevralar yapmasının inandırıcı olacağını mı düşünmektedir?
Meclisteki grup toplantılarında öncelikli konu Cilvegözü sınır kapısında yaşanan patlamaydı. Patlamanın yanı sıra gündeme ilişkin her konuda tartışma vardı. Başbakan Erdoğan grup toplantısında sınır kapısındaki patlamaya ilişkin açıklamalar yaptı.
Suriye tarafındaki gümrük kapısı çalışmadığından, denetim yapılmadığından bomba yüklü bir araç bizim gümrük kapımıza kadar ulaşabildi ve orada infilak ettirildi.
Erdoğan Sosyalist Enternasyonel üzerinden C H P'yi eleştirdi ve C H P'nin Suriye'de Esad yönetimine destek verdiğini söyledi.
Bildiride Beşar Esed'le ilgili ifadeleri yumuşatmışlar. Köşeliydi, şimdi yuvarlak olmuş. Tebrikler.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ise Erdoğan'a patlayan bombaların sorumlusu sensin yanıtını verdi.
Daha düne kadar kardeşim dediği kişiye altı ay bile geçmeden yüz seksen derece çark edip bir numaralı düşman ilan eden kişiye sesleniyorum. Eğer orada bir bomba patladıysa bunun sorumluluğu senin sırtındadır.
Kılıçdaroğlu bölgeye giden C H P milletvekili Hurşit Güneş'e güvenlik kamerası görüntülerinin izletilmemesini de eleştirdi.
Neden söylemiyorsunuz? Neden göstermiyorsunuz o kamera kayıtlarını? Böyle bir sorunumuz var.
Kılıçdaroğlu anayasa çalışmalarında hükümetin şantaj yaptığını da söyledi.
Nereden çıktı başkanlık sistemi? Biz bunu getireceğiz. Getirirseniz kusura bakmayın, biz bunu görüşmeyiz.
M H P lideri Devlet Bahçeli'nin gündeminde de Cilvegözü'ndeki patlama vardı. Bahçeli adres gösterdi ve P K K'nın Suriye uzantısı P Y D'yi işaret etti.
P K K'nın uzantısı P Y D ise sınırımızın yakın yerlerinde kendi hakimiyetinde noktalar oluşturmakta, Ve gün geçtikçe mevzi elde etmektedir.
Bahçeli, Amerikan Büyükelçisi'ne had bildirme tartışmasına da değinerek bunları kuru gürültü olarak değerlendirdi.
Başbakan Erdoğan, Türkiye'nin şamar oğlanı olmadığını düşünüyor ise gereğini yapacak özgüven ve cesareti göstermeli, lafla peynir gemisi yürütme kurnazlığından vazgeçmelidir.
B D P eş başkanı Selahattin Demirtaş da güney sınırında giriş çıkışların kontrolsüz olarak yapıldığını söyledi.
Aslında Suriye'de yaşanan savaşın Türkiye'ye çoktan beri sıçradığını biz biliyoruz. Bu ilk vaka değil, bu ilk olay değil.